Merhaba arkadaşlar. Modüler Teknoloji kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine güzel bir video ile karşı karşıyayız. Videomuzda hemen başlayalım. Fazla zamanınızı almak istemiyorum. Öncelikle telefonunuz doluyorsa, yer kalmıyorsa, fotoğraf çekemiyorsanız, Android ise yapmanız gereken bu arkadaşlar. Bilgisayardan, şu anda bizim telefonumuz bilgisayarımıza bağlı. Bakın telefonumuzun içine giriyoruz. Şurası önemli arkadaşlar. Bakın Android. Bu Android'e girdikten sonra işin koptuğu yer burası. Data. Şu anda ben daha önce temizlediğim için çok fazla bir şey yok. Ama yine de ben size şöyle göstereyim. Bakın 12.5 GB'ımız var. Görünüyor. Boş alan. Buradan dataya tekrar gelelim. Arkadaşlar burayı silelim. Evet. Bunlar çerezler, indirilenler, kalanlar. Yani benim telefonumda hiç yer kalmamıştı. Daha önce temizledim. Bu videoyu çekmek için tekrar biraz bekledik biz. Gördüğünüz gibi temizlik yapılıyor. Normalde bu kadar uzun sürmemesi lazımdı ama temizliğimiz devam ediyor arkadaşlar. Burası normalde çok dolu oluyor. Dolu olduğu için de telefonunuzda hiç yer kalmıyor. Gördüğünüz gibi temizliğimizi yaptık. Birinci adım bu. En önemlisi buydu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 13.1 GB'ımız boşaldı. Boş oldu. Yani bizim 600 MB'ımız temizlendi. Ve şunu da yapıyorum ben. Bakın. Uygulamalar var. Görüyorsunuz. Mesela Telegram. Sesler var. Arkadaşlar RTRA yapıp delete ile ben sildim. 1. Doküman CTRL A delete ile sildim. Resim, çok fazla yazışmamız var bizim. CTRL A yani hepsini seç. Sonra arkadaşlar delete yapalım. Gördüğünüz gibi temizliyoruz.
Çünkü çok fazla gruplar var, yazışmalar var. Oradan bir sürü şey geliyor. Yine silelim. Evet arkadaşlar, dilerseniz BIP'e gidin. BIP'inizi temizleyin. Benim BIP'te çok fazla bir şey yok. Gördüğünüz gibi. Dilerseniz WhatsApp'ınıza gidin, temizliğinizi yapın. Bakın arkadaşlar, 13.2 GB oldu. Yani 100 MB daha yükseldi. Bu şekilde telefonunuzun temizliğini yapabilirsiniz. Kolay gelsin. İyi çalışmalar arkadaşlar sizlere de. Temiz bir telefonla daha çok hafızada görüşmek üzere.